Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün banyomuzun üst kısmına ses yalıtımı uygulayacağız. Elimizde daha önceden almış olduğumuz şu şekilde straforlar vardı. Bunlar XPS diye geçiyor. 3 santim kalınlığında, 120 santim boyunda ve 60 santim eninde bunlar arkadaşlar. Bunları yukarı banyodan çok ses geliyordu, su sesi. Bunu kesmek için yapacağız. Hepimizin aynı dertten müzdaribiz. Bunu nasıl uygulayacağımızı göstereyim. Şu şekilde bir tavanı çekeyim. Tavanda gördüğünüz gibi bir kaplamamız var. Bunu straforları yukarıya geçirebilmemiz için buranın genişliği, eni 50'ye 50 burası arkadaşlar. 60 santim olduğu için buradan geçmiyor. Bunu geçirmek için şu şekilde bunlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunları çıkartabiliyoruz. Şöyle bir alttan çekeyim. Yukarıdaki kaplamayı çıkarttık. Ortada çıtalar var. Çıtalar şimdi nasıl söküleceğini göstereceğim. Evet, çıtalarımızın arkadaşlar şurada gördüğünüz bir tırnak var. Bunlar alttan üstten atlamalı şekilde yapılıyor. Yani boydan boya değil. Alan dar olduğu için çekim biraz zor oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şurada şöyle tırnağı var. Bu tırnağı tornavida vasıtasıyla şöyle bastırın. Bastırdıktan sonra şu şekilde kaldırdınız mıydı direkt geliyor zaten. Arkadaşlar çıtalarımızı da söktükten sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş bir alan açıldı. Bunlar hem rahat çalışacağız hem de straforlarımızı rahatça yukarıya çıkarabileceğiz. Sadece bu alanı boşalttım. Tavanı görmüş olduğunuz gibi straforları isterseniz silikon mastikle de tutturabilirsiniz. Ben saten alçı kullanacağım. Daha az maliyetli oluyor. Şimdi başlayalım. Saten alçımızı karalım. Bunu uygulayacağınız kadar karın arkadaşlar. Hepsini birden yapmayın. Uygulayın. Yarısına kadar yapın. Daha sonra tekrardan saten alçıyı kullanabilirsiniz. Daha önce parke altı yalıtım da yapmıştık arkadaşlar. Videolarımız arasında görebilirsiniz. Oraya 1 santimlik strafor kullandık. Dansitesi yüksek. Bu kullandığımız 3 santim. Bunu daha önce de sormuşlardı. Parke altına olur mu diye. Olmaz arkadaşlar parke altına. Çünkü bunu parke altına kullanırsanız parkeleriniz ezilecektir. Strafor Esnekliği fazla bunun. Parkelerinizde esneme olacaktır. Tırnaklarında da kırılmalar meydana gelir parkeleriniz. Yani kasisli yola döner açıkçası. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar karın arkadaşlar bunu. Malçımızı sürdük arkadaşlar. İkinci sırayı tamamlıyoruz şimdi. Şöyle çekebilirsin. Evet, buradan geçirdikten sonra arkadaşlar ucuca getirdikten sonra şu şekilde bastırın bunu ki yukarıya yapışsın. Burada da bir çivimiz var. Şunu da şöyle tutturalım. Evet, ikinci sıramızı döşedik arkadaşlar. Bitince komple gösteririm size. Arkadaşlar tavan yalıtımımızı bitirdik. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Bütün her yeri yalıtımını yaptık. Daha önce yalıtımını yapmadan şu ara bölmede boşluk olduğu için burası yukarıdan gelen ses daha fazla artıyordu ve duvardan aşağıya doğru ilerleyip yan odalardan da duyuluyordu. Şimdi bunun önüne geçeceğiz. Son olarak bu boru diplerine ben sarı poliüretan köpük sıkacağım. Bu şişen köpüklerden şu kenarlara komple ve o boru, iki borunun yan taraflarına da yapacağım bu uygulamayı. Daha sonra şu görmüş olduğunuz boruların üzerine şöyle bunların ses yalıtımları var arkadaşlar. Bunlardan alıp kendiniz de uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar dün banyonun yalıtımını yaptık. %90'ın üzerinde fayda sağladı. Şimdi aynısını tuvalete de yapacağız. Tuvaleti görüyorsunuz. Üst tarafta borunun geldiği yer açık. Taş gözüküyor. Şöyle netleştireyim.
Evet. Üst tarafta borunun geldiği yer etrafı açık. Komple taş gözüküyor. Ki yeni evlerin çoğunda bu şekilde. Aslında burayı karot makinesiyle delmeleri veya bu şekilde yapıyorlarsa da etrafının izolesini sağlamaları gerekiyor. Direktmen üst katın taşı gözüküyor. Bu da yukarıdan acayip ses gelmesine neden oluyor. Şimdi buraların izolesini gerçekleştireceğiz. Ses izolasyonunu. Tuvaletimizin yalıtım işlemini de bitirdik. Şu şekilde göstereyim. Daha önce banyonun yalıtımını yapmıştık. Yukarıdan bayağı bir ses geliyordu. Bunu %90 oranında kesti arkadaşlar sesi. Şu anda yukarıdan ses gelmiyor. Herhangi bir ses gelmiyor. Benimki asma tavan vardı. Bunun üst tarafına yaptım yalıtımı. Siz de bu köpüklerin beyazları var. Onları kullanabilirsiniz. 5 santim 10 santim kalınlığında. Onun üzerine de strafor kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Yapıştırabilirsiniz. Gayet güzel bir görüntü olur bu sayede. Çirkin bir görüntü olmaz. Benimki tavan olduğu için asma tavan ki şimdiki evlerin çoğunda bu şekilde. Siz de üst tarafında bu şekilde kaplama yapabilirsiniz. Şu borulardan ses geliyor. Çok hafif. Bunların üzerinde de yalıtımı yaptım mıydı komple işlemim bitmiş olacak. Arkadaşlar, alt taraftaki boruların da izolasyonunu tamamladık. Ses yalıtımını yaptık. Dirseklerde cam yünü kullandık. Diğer taraflarda şu şekilde boru izolasyon malzemesi var. Alüminyum kaplı. Geçen hafta bitirdik arkadaşlar bu işlemi. Tavan kaplamasıyla birlikte. %80-90 oranında sesi kesmiş durumda. Herhangi bir ses duyulmuyor. Siz de kendi evinizi bu şekilde üst kattan gelen sifon sesinden, banyo sesinden rahatsız oluyorsanız yalıtımını yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.